Görme engelli avukat rehber köpeği ile Kim Milyoner Olmak İster'de yarıştı. ATV ekranlarında reyting rekortmeni programı Kim Milyoner Olmak İster'de 891. bölümüyle cumartesi akşamı ekranlara geldi. Görme engelli yarışmacı Mustafa Keskin ise geceye adeta damgasını vurdu. Golden Rottweiler cinsi rehber köpeği Taps ile stüdyoya gelen Mustafa Keskin son derece başarılı oldu. Milyoner'in yayınlanan son bölümünde geceye görme engelli avukat Mustafa Keskin ve can dostu olan köpeği damga vurdu. 11 yaşında kansere yakalanıp görme yetisini kaybettiğini açıklayan Mustafa Keskin, azmi ve başarısıyla birçok kişiye örnek oldu. Kim Milyoner Olmak İster'de 125.000 TL'lik soruya kadar gelen ve 60.000 TL ödül kazanan Mustafa Keskin, sosyal medyanın da gündemine oturdu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.